Faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Bunu farklı yere çevirme gayretine girenlere diyorum ki boşuna uğraşmayın. Biz faiz belasını bu milletin sırtından kaldıracağız.
Peki gerçekten söylediği gibi mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bilimsellikten uzak faiz politikasının nelere yol açtığını gelin birlikte izleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuşmasından sonra Merkez Bankası'nın aldığı faiz düşürme kararı her şeyi ucuzlatmadı. Tam tersine her şeyin fiyatı arttı. Çünkü düşürülen faiz değer kaybeden Türk lirasını daha da ucuzlattı ve enflasyonun önüne geçilemeyecek bir hale geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kasım 2021'de başlattığı faizden kurtulma manevrası, yanlış kurgulanan faiz kur politikasıyla birlikte politika faizinin %8,5'e kadar düşmesine yol açtı. Sonrasında aynı hükümet krizin büyümesiyle bu kez astronomik artırımlarla faizi %42,5'e kadar yükseltmek zorunda kaldı. 2021'den beri 3 kere başkan değiştiren Merkez Bankası, Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde izlenen bu politika doğrultusunda değer kaybeden Türk lirasını baskılayabilmek için swap anlaşmalarıyla milyarlarca dolar rezerv yaktı. Buna rağmen Türk lirasının değer kaybı daha da hızlanarak Cumhuriyet tarihinde görülmeyen seviyeleri gördü. Fütursuzca atılan bu adımlar ekonomiyi uçuruma sürüklemekten ve kontrol edilemeyen bir enflasyona sebep olmaktan başka bir işe yaramadı. Dünya genelinde de ekonomistler tarafından sert biçimde eleştirilen bu tutarsız politika, Türk milletini ağır bir hayatta kalma mücadelesine sürükledi. Günlük masrafı milyonlarca Türk lirasını bulan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın bulunduğu başkent Ankara'da asgari ücretle çalışan bir vatandaş kira masrafını karşılayamayacak duruma geldi. AKP hükümeti iktidara geldiğinde asgari ücret kazanan bir vatandaş maaşıyla 18 gram altın alabiliyorken günümüzde asgari ücretle sadece 4 tane gram altın alınabiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz belasını bu milletin sırtından alacağım sözleriyle çıktığı bu yolda Türk milletinin sırtına daha ağır belalar bıraktı. Hükümetin aldığı her karar milletimizi biraz daha ezdi. Ekonomi politikaları bilimin değil inatların yönettiği bir düzene dönüştü. Bu tablo artık açıkça gösteriyor ki devlet aklı olması gereken yerde değil ve bu millet yanlış kararların bedelini her gün cebinden ödüyor. Peki çözüm nedir? Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır'ın da söylediği gibi çözüm halkın cebine göz koymamaktır. Çözüm devleti liyakatle yönetmektir. Çözüm üretim ekonomisidir. Milli Yol Partisi tek bir şey söylüyor. Artık yeter.